O anlar bir kez daha geliyor ekranlarınıza işte.
Burada kaçırmış.
Burada
Ayağa kalktığında her şey orada başladı aslında.
şimdi arkasına geçmiş ama acaba
Burası değil. Biraz daha ileride. İşte
tek eli yerde sadece
hayır, paçayı alacak şimdi. Evet, daldı. Sol eliyle paçayı yakaladı. Sağ elini bırakacak. Bakın buradan budadı sanırım. Evet, budadı.
kazanmış görünüyor.
Kesinlikle ben bu hem minderde hem yağlıda konuşulan tartışılan konulardan bir tanesi bu. Faruk Umutkan kesinlikle oyunun
Ancak bir başpehlivan bu tür geri dönüşe imza atabilirdi. Kurtdereli Mehmet Er Meydanı'nda.
Seçkin Duman da kazandım derken yenilmenin üzüntüsünü yaşıyor. Bu kez itiraz sırası da ona geçiyor.
burada bir tabii ki Seçkin Duman üzerinde baktığımızda bir tabii ki beklenti vardı. Çünkü şu an tabii ki burada demoralize oldu.
Tabii o demoralize oldu. Çok net.
Çünkü o da biliyor ki içeride yapılan oyunların başlangıcında eğer kontrollü bir şekilde dışarı çıkış olduğunda kesinlikle yani oyun sonuçlandıysa onu geçerli olması gerekiyor ama tabii ki yukarıda hakem.